Saygıdeğer izleyiciler, burası Trabzon Araklı Bayburt yolu, dere içi Karadere şu anda gördüğünüz. Burası dere içi tesisleri. Burada genç bir kardeşimiz bir çok güzel bir ortamda, fiziki mekanda, evet, oturma yerleri ve bungalov evler yapmış. Gördüğünüz gibi iki tane, tamamını kendisi yapmış. Evet, ilçemize, Araklı'mıza hayırlı olsun, Trabzon'umuza hayırlı olsun. Bunlara ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi, evet, bunu tamamen kendisi yapmış. Şimdi hem sizi burayı tanıtalım hem de bir e, kendisiyle röportaj yapalım. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, benim adım Hakan. Ee, burayı geçen yıl kiraladım işte.
Soy isminiz Yakup Çebiler'den.
Yakup Sebi. Evet, Taşönü'denim.
Araklılısınız. Evet, güzel.
Evet, Taşönü köyündenim. Ee, geçen yıl işte böyle bir fikir doğdu aklımıza. Araklı'da bu Karadere'de hiçbir şey yok böyle bu şekil. Oteller, evet.
Çok doğal, çok bakir, evet.
Yani sadece işte santraller, hep santrallerle işte tünellerle, yani yolumuzla tanınan bir yer. İşte zipline inşallah yapacağız, salıncak. Ee, ve otel şeklinde bir yer düşünüyoruz.
Bu derenin sesiyle uyumak müthiş bir şey. Su sesiyle.
Evet.
Tam dereye bakan. E, bu e, bungalov evi siz mi yaptınız?
Tamamen bana ait, evet.
İşçiliği sana ait.
Evet.
O zaman ustalıktan anlıyorsun.
Yani on yıl, on yıllık da esnaflığım var.
Peki esnaflık. Daha ne iş yaptınız daha önce?
Evet. Ben normalde baba mesleği tesisatçıydım ben.
Ha, tesisatçı olan birisi, bakın. Ee, ayakkabımı bir çıkarayım çünkü burası temiz oldukça, ayakkabısız yemek lazım. Görüyorsunuz burada alt katı ne kadar, kaç metrekare?
Yani otuz beş otuz civarında.
otuz beş metrekare altta bir kat var. Çok enteresan, bir de üstte kat var. Bir aile için inanılmaz güzel bir yer. Üstte çift kişilik yatak var. Altta iki tane tek yatak var. Yani üç kişi çok rahat konaklayacağı. Evet, gördüğünüz gibi banyosu, duşu gayet güzel yapılmış. Üste çıkalım. Evet. Burada görüyorsunuz. Dereyi seyrederek uyumak ve mükemmelmiş bu. Bu yatak ve bu, bu şey inanılmaz. Yani ben, peki bu ahşabı siz mi böyle bu deseni yakarak desen?
Evet, ahşabı yakarak o deseni verdik. Yani tamamen doğal.
Bu tamamen doğal.
Hiçbir şey sürünmüyor.
Burada boya moya yok. Yakarak desen vermiş. Kendi mimarisi, kendi bir tesisatçı bir kardeşimiz. Hatta burada perde yapmış. Perdeleri kapatıyorsun. Buradan dereyi seyrederek uyuyabiliyorsun. Enteresan, müthiş. Yani bu harika bir mimari.
Çok güzel. Bayıldım. Bayıldım. Çok güzel. Burada perde yapmış kendisi. Yani <laughs> özel soram onları sonra soracağım size.
bin lira, bin beş yüz lira diyoruz.
Yani
Kahvaltısız bin lira, kahvaltıyla beraber bin beş yüz lira.
bu bungalovun gecelik kirası mı?
Evet, evet.
Gördüğünüz gibi burada dört kişi kahvaltıyla beraber, yani üç kişi bin beş yüz, dört kişi kaç lira oluyor?
bin beş yüz lira. dört kişi. Yani bin beş yüz lira oluyor. Kahvaltı dahil.
dört kişinin tamamı.
Evet, tamam.
Bu çok ucuz bir fiyat.
Evet, yani biz bu yıl açtığımız için bir de yerli turist gelsin diye, yani hep Araplara hizmet ediyorsunuz, hep Araplara diye diye. Yani biz bu işi biraz daha yerliye dökmek ve bu dereyi tanıtmak amacıyla, yani biz bu kışın tabii o fiyatlar e, uygun tutuyoruz ki herkes gelsin tatile ve balayına, balayına e, çok gelen oldu.
Bir saniye.
Yani benim en çok müşterim balayına oldu.
Balayına, çünkü inanılmaz güzel bir yer. Yani bir saniye, bir gece dört kişi burada kalacak.
Evet.
Bu kadar lüks bir ortamda ve bin beş yüz lira ödeyecek.
Evet. Evet. Ve şimdi e, şömine alacağız. E, şöminenin, evet, kışın da açmayı düşünüyoruz.
Kışın da açacaksınız.
Klimayla şömine işte siparişi vereceğiz. Onlar gelecek.
Öbürünün planı yanda bir tane aynı mı?
Aynı, aynı.
İki tane böyle bungalovu kendisi yapmış.
Evet, iki tane. Yani dört tane, beş tane yapmaya çalışıyorum.
Mutfağı var, buzdolabı var, her şeyini koymuş ve yakmayla inanılmaz bir mimari.
Evet.
Harika, böyle bayıldım bayıldım. Yani bir şey söyleyeyim, yani bu fiyat ortamında dört kişinin yatacağı bir yerin,
Evet. Yok, çok uygun zaten dedim. Bunun normalde bu Uzungöl'de dört lira, beş lira.
ya şimdi dört kişinin kahvaltısı zaten bin beş yüz lira.
beş, evet, evet.
Derenin kenarında dört kişi kahvaltı yapsa başka bir yerde bin beş yüz lira öder. Fakat burada dört kişi bir gece konaklayacak. Bu kadar lüks bir ortamda dereye nazır uyuyacak ve bin beş yüz lira ödeyecek. Mükemmel, mükemmel. Yani ne diyeyim? Araklı ilçemize hayırlı olsun. Çok güzel düşünülmüş. Ee, çok teşekkür ediyorum sizlere. İnanılmaz güzel, inanılmaz bayıldım. Teşekkür ediyorum. Güzel ilçem her şeyin en iyisine layık, işte burada olduğu gibi.